Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarda nasıl ekran klavyesi, pardon özür dilerim. Nasıl ekran görüntüsü alınır onu yapacağız. Şimdi ilk önce yapmanız gereken klavye önünüze almak ve şuradaki Windows tuşunu görüyorsunuz. Şu Windows tuşu. Bir de şuradaki PRT-SC tuşu, SYSRK tuşu ve onun ikisini aynı anda bastığınız zaman, bakın şöyle ekranı göstereyim. Bastığınız zaman, şöyle tam geniş alayım. Bastığınız zaman ekranda hafif bir kararma olacak. Bastım. Ekranda hafif bir kararma oldu. Bir daha bastım. Hafif bir kararma oldu. Şimdi bakın. Bunu sizce bundan sonra yaptığımız ekran görüntüleri nereye gidiyor ona bakacağız. Şimdi ilk önce yapmanız gereken şey şeye girmek. Neydi onun adı? Bilgisayarıma girmek. Bilgisayarımda resimlere giriyorsunuz. Resimlerde şurada ekran görüntüleri yazıyor. Ekran görüntülerine tıklıyorsunuz ve çektiğiniz ekran görüntüleri burada, şöyle büyüteyim tam ekranda yapıp, burada ekran görüntüsü, çektiğiniz ekran görüntüleri burada bulunuyor. Şöyle pardon özür dilerim. Burada bulunuyor. Böyle de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bir de bizim klavyemizde iki tane Windows tuşu var. Bir tanesi buradaki Windows tuşu, bir tanesi de buradaki Windows tuşu. İkisine de yapabilirsiniz, sıkıntı değil. Ama ben tek elle olduğum için diğer elimde kamera var. Şu şekilde Windows tuşuyla şuradaki şu PRT, SC, SYS, RQ tuşuna ikisini aynı anda bastığınız zaman, ekranda hafif bir kararma olacak. Bir daha gösteriyorum. 3, 2, 1 bastım. Ekranda hafif bir kararma oldu. Buradakiler de bilgisayarımdaki ekran görüntülerine gidiyor. Pardon, resimlere giriyorsunuz. Resimlerden ekran görüntüleri var. Ekran görüntülerine tıklıyorsunuz ve buradaki şeylerin ekran görüntülerini alıyor. Mesela bunu çekmişiz. Ekran bunu çekmişiz. Buradan görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Windows tuşuyla PRT SC tuşu. Görüşürüz. Bay bay.